Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nilay kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'tan yeni bir oyun oynayacağız. Oyunun adı Arsenal. Ben birazcık oynadım arkadaşlar ve çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerin de hoşunuza gideceğini umuyorum. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Hazırsınız. Hadi o zaman sağ videoya geçelim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuza girmiş bulunuyoruz. Hangi takımdan alalım? Ben kırmızı olacağım arkadaşlar. Başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir silah oyunu bu. Ah, bakın bir adam gördük arkadaşlar. Ben kırmızıyım. Ah! Oh my god. Aman tanrım. Öldüm. Bana kıydılar. Canıma kıydılar. Buradan geçeyim. Oh! Ya of ya. Öldüm. Ama arkadaşlar. Vur vur. Hayır. Onun da canını götürmüştüm. Bana ne? Hayır. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Katliam arkadaşlar. Bu oyunun adı katliam yani. Katliamı çok benziyor. Allah, ateş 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 ateş. Ay. <laughs> Arkadaşlar çok fena kaçtım. Arkadaşlar bir de karakterler burada çok hızlı koşuyor. Oo arkadaşlar bir sürü adamın canını götürdüm ama. Oo silaha bakın. Üf, kral. Aa, vur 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 vur. Ne ya? Böyle bir silah mı olurmuş? Hadi be! Arkadaşlar mermi değiştirirken öldürdüm. Mermi değiştiriyordum. Ateş ediliyor mu? Yine başladı ateş. Oh. Aa, ya dibimde öldürüyorlar. Ha. Bu hey o güzelmiş.
Öldü. Hadi be. Nereden, nereden, nereden? Yok artık, adam bizim dibimizden öldürdü. Adam dibimize girdi ya. <laughs> Ay adam iki kişiyi aynı anda öldürdü. Ya ben burada tek kalamam ama. Ben bunu biliyordum, tek kalamam ben. Ben öyle adamları tek kalamıyorum arkadaşlar. Çünkü çok kötü. Oo, pislik. Pis pis pis. Öldü öldü öldü. Yes. Ya bak bu da bana taktı he. Arkadaşlar bu bana taktı. Seni öldüreceğim. Ah. Ay arkadaşlar kendi takım arkadaşıma ateş ediyorum. Ay arkadaşlar. O. Selam. Can al. Can al. 100. Evet devam ediyorum. Arkadaşlar şu anda öylesine gidiyorum. Aa, geçemiyorum. Adam yok mu ya? Hadi adam çıksın artık. Adam yok. <laughs> Bildiğiniz adam yok. Çatışma oluyor, adam yok. Nerede öldürüyoruz ya biz bu adamları? Adamlar nerede ya? <laughs> Buldum adamı. Buldum adamı. Adam buldum, adam buldum. Aa! Hadi be. Bu öldürdü beni arkadaşlar. O silaha bakın. Of. Önüme geleni döverim. Kardeş. Sakla sakla sakla. Canım gitti. Can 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 bul. Can al. Hadi be. O nasıldı? Kaçtım kaçmıştım ama. Ne? Aa bakın bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya ben burada tek kalamam ya. Adamlar, bir sürü adam var burada. Ben tabii ki tek kalamam. Aha.
Ya bak, mermi değiştirirken ölüyorum. Arkadaşlar çok büyük bir çatışma bu. Öleceğim, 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 öleceğim. <laughs> Arkadaşlar o nasıl bir sesti ya? Of. Çok fena silah be. Silah çok fena. Of, silahım çok fena arkadaşlar. Oo arkadaşlar ilk defa 8 adam öldürdüm. İlk defa böyle. Ah be, hadi. Ay arkadaş ilk defa böyle yani fazla adam öldürüyorum. Çatışmada. Aa, öldüm. Zıpladım öldüm. Aa! Arkadaşlar zıpladım öldüm. <laughs> Zıpladım öldüm. Arkadaşlar artık kazananları gösterdiğinde uğramıyoruz adamlara, bakın. Öyle. Şimdi bence arkadaşlar ben burayı seçiyorum. Bu çok komik. İki takım olsun arkadaşlar. Evet, iki takım olacak arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar mavi denim. Aa! Ay, heh. Ay keşke kırmızı olsaydı. Kırmızıları daha çok seviyorum. Kaç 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 kaç, ben yoksa öleceğim. Ne? Ateş ediliyor. Ediliyor. Ateş ediyorlar. Yer altına in. Yer altına in. Yer altına in. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu nasıl bir silah? Bir dakika ne? Arkadaşlar ama harika bir silah. Ah.
Oh. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Eğer şu anda bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gel buraya. Neyse.